Süper Lig'de bu hafta sonu bir maç var ki, inanın bana, puan tablosuna bakıp aldanmayın. Bu sıradan bir maç değil. Bu iki farklı dünyanın, iki bambaşka felsefenin çarpışmasının hikayesi.
Peki, tabloya şöyle bir göz atınca ne görüyoruz? Fenerbahçe otuz üç puanla zirve yarışının tam ortasında. Konyaspor ise on altı puanla on birinci sırada, yani orta sıralarda kendine yer arıyor. Kağıt üzerinde bakınca tam bir dev ile cücenin maçı gibi duruyor, değil mi? Son beş maça baktığımızda ise bu zıtlık daha da derinleşiyor. Fenerbahçe tarafında galibiyetler, beraberlikler var ama yenilgi yok. Konyaspor'a bakıyoruz, neredeyse tam tersi bir tablo. Sadece bir galibiyetleri var. Peki, o zaman bu maçın sonucu şimdiden belli mi? İşte işin ilginçleştiği yerde tam olarak burası.
Şimdi gelin hikayenin ilk kahramanına, yani o deve odaklanalım. Fenerbahçe'nin bu namağlup yürüyüşüne ve omuzlarındaki o devasa beklenti yüküne.
Fenerbahçe bu sezon gerçekten de tıkır tıkır işleyen bir makine gibi. Rakamlara bir bakın, on beş maç, dokuz galibiyet, altı beraberlik ve en önemlisi kocaman bir sıfır mağlubiyet. Üstüne bir de otuz iki gol atmışlar. Hücum güçleri tartışılmaz.
Peki bu makine neyle çalışıyor? Yakıtı ne? İşte cevap. Tam seksen yedi milyon euro. Evet, yanlış duymadınız. Bu Fenerbahçe'nin sadece bu sezon yaptığı transfer harcaması. Yani bu paranın sahadaki karşılığını aldıkları çok net.
Peki bu seksen yedi milyon euro kimlere harcandı? Bir bakalım. Kerem Aktürkoğlu'na yirmi iki buçuk milyon, Dorgeles Nene'ye on sekiz milyon, Sofyan Amrabat'a on iki milyon, Ederson, Marco Asensio, yani liste uzayıp gidiyor. Takımın neden bu kadar güçlü olduğu aslında bu isimlerde saklı.
Ama tabii bu kadar güç, bu kadar yatırım beraberinde inanılmaz bir baskı getiriyor. Bakın, Uludağ Sözlük'te bir taraftar ne yazmış? Bunda da berabere kalabiliriz maalesef. Sadece bu cümle bile her şeyi anlatıyor, değil mi? Fenerbahçe'de artık galibiyet dışındaki her sonuç bir başarısızlık. Beraberlik bile bir kayıp sayılıyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Hikayenin ikinci kahramanı Konyaspor'a. Ama hemen söyleyeyim, bu bir çöküş hikayesi değil. Bu çok daha sancılı bir şeyin hikayesi. Bir dönüşümün.
Hatta bakın, Hakimiyet Gazetesi durumu o kadar güzel özetlemiş ki, çöküş değil dönüşüm. Evet, tüm bu zorlukların arkasında aslında çok cesur bir deneme var. Yeni hoca takıma yepyeni bir kimlik kazandırmaya çalışıyor.
Peki bu dönüşümün başında kim var? Çağdaş Atan. Hani elinde sihirli bir değnek olmadan, kısıtlı imkanlarla takıma yepyeni modern bir futbol anlayışı getirmeye çalışan o hoca. Peki, Çağdaş Atan'ın bu modern futbol dediği şey tam olarak ne? Aslında çok basit. Bekleyip rakibin hatasını kollamak yerine topa sahip olan, sürekli önde basan, oyunu rakip sahaya yıkan bir takım yaratmak istiyor. Yani kısacası edilgen değil, etken bir Konyaspor hayal ediyor. Fikir harika değil mi? Ama işte sahadaki gerçekler. Rakamlar biraz acımasız. Attıkları her bir otuz üç gole karşılık kalelerinde bir nokta altmış gol görüyorlar. Yani ne kadar atmaya çalışsalar da yedikleri goller daha ağır basıyor şimdilik. Peki bu dönüşüm neden bu kadar sancılı? Sorunlar aslında çok belli. Birincisi kadro çok dar. İkincisi kilit oyuncular sürekli sakatlanıyor. Ve belki de en önemlisi orta sahada o gelen geçene dur diyecek, takımı toparlayacak bir çapa oyuncuları yok. E böyle olunca hoca da ne yapsın? Sürekli bir arayış içinde, sürekli sistem değiştiriyor. Aslında durumu en iyi özetleyen yine Çağdaş Hoca'nın kendi sözleri. Bakın ne diyor? Kulübede bu hamleleri yapabileceğimiz oyuncular yoktu. İşte bu kadar net. Bir hocanın çaresizliğini bundan daha iyi anlatan bir cümle olamaz herhalde. Ve işte geldik o ana. Bütün bu anlattığımız iki zıt dünya, iki farklı hikaye şimdi sahada çarpışmak üzere. Yani Fenerbahçe'nin o ezici baskısı Konyaspor'un yeni felsefesiyle karşılaşıyor.
Rakamları şöyle bir yan yana koyalım mı? Ligdeki yerleri, puanları, attıkları, yedikleri, aradaki fark gerçekten de çok çarpıcı. Devle dönüşümcü arasındaki o makas ne kadar açık görüyorsunuz.
Yani bu maç aslında iki takım için de bambaşka bir sınav. Fenerbahçe için bu bir konsantrasyon testi. Nasıl olsa kazanırız rehavetine kapılmadan şampiyonluk yolunda bir kaza yapmamaları gerekiyor. Konyaspor içinse sınav çok daha büyük. Bu felsefelerinin sınavı. Oynamak istedikleri o cesur futbol, ligin devlerinden birine karşı işe yarayacak mı, yaramayacak mı? İşte bunu göreceğiz.
Peki maç günü geldiğinde saha bize hangi hikayeyi anlatacak? İşte akıllardaki o büyük sorular.
Fenerbahçe'nin o muazzam gücü Konyaspor'un hayallerini ezip geçecek mi? Yoksa Konyaspor'un o sancılı dönüşümü tam da bu en zorlu sınavda mı filizlenmeye başlayacak? İşte bu sorunun cevabı sahada gizli.